Sevgili seyirciler, şimdi Türkiye'deyiz. Arkadaşımız Özgür Yıldıran bakalım bizler için neler hazırladı.
Evet sevgili izleyenlerimiz, TÜYAP Fuarı'ndaki izlenimler devam ediyor. Şimdi de özel profil ve çelik yapının yönetim kurulu başkanı Sayın Mehmet Kömürcü ile beraberiz. Mehmet Bey merhabalar.
Merhabalar efendim.
Fuarı nasıl buluyorsunuz öncelikle?
Biraz hareketli var.
Hareketli.
Evet. He.
Evet, e, sizden bir profilin önemini öncelikle öğrenmek isteriz.
Bizim üretimimiz özel profiller. Özel profiller, özel adı üzerinde zaten özel tasarlanmış profiller isteğe göre. Ee, çelik yapılarda, raflarda, e, kapılarda, ara katlarda, e, güneş enerjisi sektöründe kullanılan profillerdir bunlar.
Yapı olarak nerelerde kullanabiliyoruz?
Her tür yapıda kullanılır.
Her türlü yapıda kullanabiliyoruz.
Konutta kullanılır, konteynerde kullanılır, e, depolarda, hangarlarda, fabrikalarda, her yerde kullanılabilir. Ağır çeliğin kullanım yeri ayrı, özel e, hafif çeliğin kullanım yeri ayrı. Ağır çelik daha çok işte statlarda, büyük sanayi yapılarında, o tür yerlerde kullanılıyor. Hafif çelik depolarda, hangarlarda, e, gene fabrika binalarında vinç, vinçli ve vinçsiz, üstelik de vinç de kullanılabiliyor bizim sistemlerimizde. Şimdi bir malzemenin kendi bedeli var, bir de üretim süresi var. Montaj süresi var. Ağır çeliğe göre e, hem daha kısa sürede üretiliyor, hem daha kısa sürede montaj yapılıyor. E, dolayısıyla daha çok, daha kısa sürede e, hizmete alındığı için o ayrıyeten bir avantajı oluyor.
Demek ki o zaman hafif çeliğin e, önemi bayağı büyük burada.
Büyük tabii. Üniversiteler bu konuya ciddi eğilseler daha iyi olur. Evet. Biz bütün üniversiteler için özellikle e, yani fabrikamızı onların hizmetine sunmak isteriz. Hizmetindedir yani. İstedikleri numuneleri, istemiş oldukları demoları e, biz seve seve göndeririz. Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne gönderdik mesela. Orada bir şey gönderdik, bir çatı yaptılar. Onu test ettiler. Ondan sonra şu anda YouTube'da yayınlanıyor.
Evet. Öncülük yaptınız yani.
Yaptık tabii. Çok hoş.
Her zaman da devam ediyoruz diyorsunuz.
Evet, evet, her zaman için.
Fabrikanızın yerini de öğrenelim. Nerede fabrikanız?
Sancaktepe'de. Hı?
Sancaktepe'desiniz. Adresini de alalım. Size ulaşmak isteyenler de ulaşmış olsunlar.
Evet. Eyüp Sultan Mahallesi, İbn Sina Sokak, numara yedi, Sancaktepe.
Evet Mehmet Bey, e, ekibiniz de sağlam, genç ve dinamik. Değil mi?
Evet. Özel profilin değerli personeli, hep yıllardır beraber olduğumuz personelimiz, personellerimiz, arkadaşlarımız.
Evet Mehmet Bey, başarılı çalışmalarınızın devamını e, diliyoruz. E, doğal olarak şu an Ramazan ayının içindeyiz artık.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
E, tüm e, bizi izleyen yurt içi ve yurt dışındaki vatandaşlarımız var. E, onlara bir mesajınızı almak isterim.
Öncelikle tüm İslam aleminin ve memleketimizdeki tüm İslam Müslümanların e, Ramazan'ı kutlar, hayırlara vesile olmasını dilerim.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun.